Hey! Şuna bak! Yaşa be Bayram, helal olsun.
Daha bir kılıf bile alamadım. Sen de böyle oturursan.
Yemedik ya arabanı. Hadi bakalım gezdir beni biraz.
Başkasına yaptırmazdım ya. Neyse.
Ay yapma, dur biraz.
Tamam, tamam.
Götürecek misin beni arabanla?
İyi dedik ya ya.
Söz mü?
Söz söz ama uğraştırma beni artık.
Olmaz burada. Olmaz burada. Tamam değil mi? Yarın sabah panosun önünde bekleyeceğim seni.
Tamam, tamam. Aptal karı işte. Ne yani? Bir kere verdi diye bavulu, televizyonu, onca paketi, üstelik o koca götüyle onu mu taşıyacak?
Aman beklerse beklesin Balkız. Bize ne? Hem böyle yalnız olmamız daha iyi değil mi? O şişko solmaza filan ihtiyacımız yok ki. Doğrusu seninle beraber olmak çok güzel Balkız. Ben yıllarca bu anı bekledim. Senin ise bundan hiç haberin bile yoktu. Nereye mi gidiyoruz? Sana bizim oraları göstereceğim Balkız. Bak, Avusturya, Yugoslavya, Bulgaristan'ı açtık bile. Bize yol mu dayanır? Vardık işte.
Burası Türkiye.
Korkma Balkız. Bak.